Tamam aşkım. Tamam. Vereceğim bak, bekle.
Aa, Ayşe, galiba sen çıkacaksın ha. Şöyle tutayım da daha güzel. <laughs> Olsun, bugün de öyle olsun. <laughs> Bugün de sen çık kamerada.
Binayı çeksene ya.
Beni gelsin de. Arkadaşlar şimdi böyle duyuyor musunuz bilmiyorum ama dışarıda bir canlı yayın yapmak istedim. Çok kısa yapacağım. Evet. Kimler var kimler yok bilemiyorum. Evet arkadaşlar, dışarıda bugün çok kısa bir canlı yayın gerçekleştirmek istedim. <laughs> Gülten Bursa. Gülten, böyle zor okuyorum dışarıda. <laughs> Vallahi o zaman nasıl şöyle çevireyim. Bakayım. Evet, şöyle yapayım ben. Merhaba. <laughs> Duyurulur diyor. Canım benim Gültencim. Oo, Gam Master. Gam Master. Merhaba. <laughs> Thank you very much. <laughs> Hello. Welcome. Thank you. Thank you. Teşekkür ederim. 77. Gülhan, çok kısa bir şey geçmek istiyorum hayatım. Dışarıda <laughs> şöyle biraz geçeyim diye. <laughs> Nice diyor. Siz diğer arkadaşlara da cevap verin. İlk defa dışarıda bir yayın yapıyorum. O yüzden burada yeğenim çocuğu var. Onlarla alışverişten geliyorduk. Hadi dedik bir çekim yapalım. Gülhancığım, teşekkür ediyorum. Beğeni senden. <laughs> Uzan şöyle göstereyim. <laughs> Evet. Harika bir yerdir de buradan hatta terastan da çekmiştim. Şimdi aşağı bahçeden çekiyorum ben bunu. İşte o yeğenimin oturduğu yerde burası. Kocaman korkunç bir yer tabii ki. Bahçede burası. Gayet güzel bir yer. <laughs> I love diyor. Thank you Game. <laughs> Gam. Me Master. Thank you. <laughs> Çok teşekkür ederiz. <laughs> Evet, beğeni senden gelsin Gülhancığım. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ya ben enine çekeyim boyuna çekeyim derken demek ki ondan oldu. <laughs> Ay Gülhan, dışarıda da güldürme beni. <laughs> Ters döndü diyor. <laughs> Ha.
Ne yapacaksın evde?
Şöyle yeşillikleri göstereyim size. Ne göstereyim başka? I am evet ben diyor. Vallahi ne diyor?
India'dan.
Ha, Indi. Ha, India'dan. Thank you. Türkiye. Güngörler şimdi. <laughs> Ay vallahi ben canlı yayında böyle bir keyifli oluyormuş da ben bilememişim yani. <laughs> Ya aslında dışarıda çok hoş oluyor da şeydir yani, biraz internet sıkıntısı olabilir yani, ne kadar dayanır, 15 GB'ım bitiveriyor hemen. O yüzden şey yapmak istemiyorum. Aa, Elif'in gülü. <laughs> Ha, Elif'ciğim. <laughs> Hoş geldin canım, merhaba. <laughs> Ay çok teşekkür ederim hayatım. Bak ilk dışarıdaki canlı yayınıma geldin. Seni çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Game İstanbul. Onu da şey yapın, yardımcı olun dışarıdaki arkadaşlarıma. Evet hayatım, bu karşı taraflar gözükmüyor. Adaların olduğu bir yer.
Evden deniz manzarası.
Valla evden, keşke evden çekseymişim. Orası daha güzel. <laughs> Ay çok sevindim valla. Akşamdan fazla arkadaşlarım geldi kısa bir sürede. Çok teşekkür ediyorum gelen arkadaşlarıma da. Evet bızdık, el salla.
Hala gelsene.
<laughs> Ay canım benim. Evet, biraz da bu tarafları göstereyim. Aa, 786 diyor. Ay ya ne dedin ama. Na Gülhancığım canım benim ya. <laughs> Merhaba diyor. <laughs> Gel kuzum. Yeğenim benim. Bu da anası. Yollandırıyor <laughs> beni. Evet, buradan güneş de var. Güzel bir güneş var. Ne kadar gözüküyor bilemiyorum ama şu karşı taraf. Aa, şu Game arkadaşımıza bir şey yapar mısınız ya? Bir cevap verir misiniz arkadaşlar? Ben beceremiyorum. Bir de güneş vuruyor. Fazla şey yapamıyorum. Demoniz. Thank you very much. Welcome. Efendim canım. Tamam, orayı da çek. <laughs> Anladım. Evet, şu okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Dede Muniz arkadaşımıza bir cevap verirseniz. Thank you very much. Welcome. <laughs> Thank you. Vallahi gözüme iyice güneş aldı arkadaşlar. Ne kadar görüyorsunuz orasını bilemiyorum ama Borsey, Alper, thank you very much. Welcome. Arkadaşın adı Wordsay. Thank you. Ha, evet arkadaşlar, biraz idare edin. Elif <laughs> çatıda bekleyeceğine bana <laughs> diğerlerine yardım et kuzum. <laughs> Vallahi zorlandım yani onları şey yaparken.
Gel gel buraya gel.
Evet, şöyle çevireyim. Biraz böyle gideyim. Valla bayağı bugün yaz havası inanılacak gibi değil ya. World. Ay arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Çok kısa bir video için <laughs> açtım, tesadüf denk geldi. Çok da güzel oldu. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İnan ki mutlu oldum. Şöyle biraz daha kalayım. Eminim ondan sonra <laughs> gece saat 9'da herkesle görüşeceğiz inşallah. Çebihan, <laughs> hoş geldiniz. Çebihan arkadaşım. Merhaba. Evet Gülhancığım, yardımcı ol. Bu Çebihan arkadaşıma çok teşekkür ederim geldiği için. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Ama valla dışarıda da keyifli oluyormuş ya. <laughs> Çekim. <laughs> Vallahi gerçekten çekim güzel oluyormuş. Evet, şöyle bir daha çıkayım duvarlara arkadaşlar. Daha net almak için. Evet. Yani ben herkesi okuyorum ama kaçırmış olabilirim. Çünkü <laughs> biraz zor oluyor dışarıda.
Hayır, bahçemi göstereceğim sana.
Bahçeni göster bana. Bak, bahçeyi gösteriyoruz.
Hayır. Şuradan başlıyorum.
Peki, oradan göstereyim seni. Hadi bakalım.
Sen oyuncaklarını göster, oyuncaklarını.
Hala diyor bahçemi göster. <laughs> Dede Munisello <laughs> diyor.
Oyuncakları göster
Şey arkadaşım Öz Yemekler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşım. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Göstereceğim.
Göster bakayım oyuncaklarını. Hadi bakalım. Hadi. Gösterecekmiş. <laughs> Ay canım benim, Öz Yemekler, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Şengül'ün ev halleri, selamün aleyküm arkadaşım demiş. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, çok sağ olun. Teşekkürler. Kısa bir süre için <laughs> çok iyi oldu. <laughs> Ben de mutlu oldum. Çok keyifli oldu şu anki benim şeyi açmam. Canlı yayını açmam. <laughs> Evet. Valla dışarıda da artık gösterecek yer çok fazla <laughs> kalmadı. Yüksekte olsaydım çok daha güzel olacaktı. Komşum hem yemek yapıyorum hem sizi dinliyorum. Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Akşam 9'da beklerim arkadaşım. İnşallah. Elif'ciğim, şimdi <laughs> videonu izledim. Canım sıkıldı. Vallahi sorma. Elif'in videosunu izlerken içim cızladı. O kadar güzel yerler bırakılmaz Elif'ciğim. Tam net oraya yazamadım ama beni dinliyorsan şunu söyleyebilirim sana.
Bahçen evet berbat <laughs> olmuş arkadaşım. Çok kötü gördüm. Oturulmayan yer ne kadar böyle şey duruyor, garip duruyor diyeyim o zaman. Çok üzüldüm vallahi.
Takipçilerine el sallayacağım.
Ha, takipçilerime el sallayacakmış. Salla bakalım kuzum. Aferin sana canım benim. <laughs>
Bahçemi göstereceğim.
Sen göster bak. <laughs> Evet. Bir de yeğenimin çocuğuyla uğraşıyorum orada. Evet arkadaşım. Efendim. Vallahi bir çene var kardeşim. Bir çene var. Yok anam susmak bilmiyor. Halasından mı çekti? <laughs> Neden çekti bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tanıtım yapıyor bak sana.
Ha?
Tanıtım yapıyor.
Tanıtım yapıyor vallahi. Hala burayı çek, hala burayı çek diyor. Vallahi tanıtım yapıyor. Hadi göster bakalım. <laughs> Evet. Akşama hızla kendini çalış dersini. <laughs> Ay Gülhan, doğru söylüyorsun hayatım. Bugünkü yayınımızı burada keselim. Akşama görüşürüz. Fazla yorulmayayım diyorsun. Zamane çocukları aynen, hiç var ya bir özgüvenleri var. Anlatamam size. Müthiş bir şey yani. Evet şöyle son zamanlarımızı yaşayalım. 10 dakika 11 dakikalık bir çekim oldu. Evet hadi gidiyoruz kızım. İçeri giriyoruz.
Yemeği yiyelim sonra çıkacağız mı?
Sonra çıkacağız. Evet. Ah ah ah. Evet arkadaşlar şöyle bir de girerken çekeyim.
Bahçemi göstereceğim.
Evet şöyle bu da şeyin binanın girişi. Yani ne çekeceğimi bilemediğim için <laughs> çekmeye çalışıyorum. Hani zaman geçsin diye. Evet şöyle yapayım. Güzel bir bina, güle güle otursun yeğenim. Evet şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Çatıdaki arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Sağ olun, var olun. <laughs> Görüşmek üzere saat 9'da diyorum. Hoşça kalın. 8'de ilk gösterim var diyorsunuz. İnşallah bir daha bakayım. Bir dakika. Kimdir? Ha, Şengül'ün ev halleri 8'de gösterim var diyor. İnşallah canım benim. İnşallah herhangi bir durum olmazsa tabii ki katılacağım. Allah kısmet ederse. Az da olsa katılmaya çalışacağım. Tam yemek vakti o saatte. Telefonumu da bir müddet açık tutacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten amacımız saat toparlamaktır. O yüzden <laughs> yapacağız. Gelen gidenden şaşırdım konuşmaya. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir dakika şöyle şey gidelim. Teşekkürler. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
Ne yaptınız? Evde yapamadınız mı? Yok abla.